Sony Barcelona oldukça iddialı bir tablet tanıttı. Xperia Z dört tablet dünyanın en ince ve en hafif tableti olarak lanse edildi. altı nokta bir milimetre kalınlık değerine sahip ve üç yüz seksen dokuz gram ağırlığa sahip bu tablet dünyanın en ince ve en hafif tableti olarak duyuruldu. on nokta bir inçlik bir ekrana sahip. Cihazda iki K çözünürlükte ekran bulunuyor. iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksel değerinde ve Sony'nin Triluminos ekran teknolojisi bu tablette de mevcut. Cihazda sekiz nokta bir megapiksel değerinde ana kamera bulunmakta. Bunun yanı sıra önde ise beş megapiksellik bir kamera kullanılmış. Cihazda Qualcomm'un şu anda en yüksek performansa sahip chipseti Qualcomm Snapdragon sekiz yüz on chipseti kullanılmış. Evet, biz bu chipsetini Xperia Z dört telefonda beklerken Snapdragon sekiz yüz on Xperia Z dört tablette karşımıza çıktı. Qualcomm'un sekiz çekirdekli işlemcisi Adreno üç yüz otuz G P U'su ile desteklenmiş. Cihazda üç gigabayt RAM bulunmakta. Cihazın dahili hafızası otuz iki gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayta kadar bunu çıkarmak mümkün microSD kart desteğiyle. Cihaz su geçirmezlik özelliğine sahip, su, suya ve toza karşı dayanıklı. I P altmış beş ve altmış sekiz sertifikaları bulunuyor Xperia Z dört tablette. altı bin miliamperlik batarya bulunuyor bu ince ve hafif tablette ve bu da on yedi saate kadar video izlemeye imkan sunuyor. altı bin miliamperlik batarya, stamina mod özelliği bu tablette de mevcut. Oldukça hafif, şöyle kağıt gibi bir tablet, gördüğünüz gibi çok hafif, tek elinizle bile aldığınızda ağırlığını neredeyse hissetmediğiniz bir tablet. Sony çok iddialı bir ürünle Barcelona'da yerini almış durumda. Tasarım detaylarını da yakından göstereyim. Evet, iki renk seçeneği mevcut. Şu an elimde gördüğünüz beyaz dışında bir de siyah renk seçeneği bulunmakta. Sony'nin High Resolution Audio ismini verdiği yüksek çözünürlüklü ses teknolojisi de bu cihazda mevcut. High Resolution Audio desteğine sahip şarkıları bu tablette keyifle dinleyebilirsiniz.